Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2022'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bu videodan önce Fall Guys videosu çekmiştik Enes'le beraber. O videoyu da hala izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çok güzel video oldu, eğlenceli video oldu. Umarım o videoyu da beğenmişsinizdir. Hala izlemeyenleriniz varsa bu videodan önce, yani bu videoyu izledikten sonra o videoya da gitmenizi tavsiye ederim. Her neyse, bugün eFootball 2022'de 5. bölümü çekeceğiz. Gerçekten en son Napoli kadrosuyla biliyorsunuz maç atmıştık. eFootball liginde online maç atmıştık. Osimhen hat-trick yapmıştı. Alex Meret show yapmıştı kalede. İnanılmaz performans vermişti. Bugün as takımımla oynayacağım. Uzun zamandır as takımımla oynamıyorum. Yani kendi ilk 11'imle, karma ilk 11'imle oynayacağım. Bakalım neler olacak, neler başımıza gelecek göreceğiz. Yine rüya takım, yani Dream Team maç modundan eFootball ligini oynayacağız. Ama onun öncesinde bir tane oyun bize hediye top açma verdi. Real Madrid ikonları verdi. Oyun yani kampanyası, bu haftanın kampanyası Real Madrid ikonları. Biz de buradan ücretsiz bir tane açma hakkı verdi. Biz daha önce dün de vermişti, ben açmıştım, çıkmamıştı bir şey. Yani çok zor ama bir ihtimal Makelele var, Roberto Carlos var ve Morientes var. Bu üçünden biri gelirse güzel olur. Yani inşallah gelir diyelim. O zaman şöyle bir taktik deneyelim. Tümünü gör dedik. Bir totemleniyoruz ama bu yıl o çok pek tutmuyor. Carlos'a baktık çıktık. Makalele'ye baktık çıktık. Morientes'e baktık. Ve o zaman ücretsiz dedik. İptal et dedik. Ücretsiz dedik. Anlaş dedik. Hadi bakalım. Top açılımı uzun zamandır yapmıyordum. İyi denk geldi. Bakalım ne gelecek. Çok zor ihtimal ikon gelmesi ama evet, ikon gelmedi galiba. Aynen 3 yıldız. Geçelim bunu. 3 yıldız defans oyuncusu geldi kaydına göre. Kasavunu diye bir oyuncu geldi. Genç bir oyuncu herhalde. 20 yaşında aynen. Neyse, biz bunu serbest bırakırız. Dursun bir köşede bir yerde. Tamamdır. Bu arada takımım diyeyim bir. Oyuncularımı da şuradan tek tek görün. Şunu serbest bırakacağım. Hemen. Serbest pardon, <laughs> kilitledim arkadaşlar, çok pardon. Kilidi aç. Serbest bırak. Evet. En azından 1000 DP gelsin. Tamamdır.
Oyun planı diyelim. Ondan sonra da maçımıza geçelim isterseniz. Oyun planı as takımım bu şekilde bu arada. As takımda biraz değişiklikler yaptım. O yüzden de as takımda oynamak istiyorum. Takım oyun tarzı seviyemizi 95'e yükselttim ve oyuncularımızın overall'ları giderek arttı. Sol bekte biliyorsunuz Roberto Carlos vardı. Yedeklere aldım. Carlos'un bizim takım oyun tarzı seviyesi 55 ama Cresswell'ın 71 olduğu için diğer oyuncuların overall'larını arttırdı ve ekstradan takım gücümüz hem arttı hem de takım oyun tarzı seviyemiz arttı. Her neyse, kalede biliyorsunuz Mendy vardı. Alex Meret'i fullledik. 30 level bastım Meret'e. 29-30 level bastım. Ve 93 oynuyor bizim hocamız da Meret. İnanılmaz gerçekten özellikleri var. Maçta göreceksiniz. De Ligt 96, Rüdiger 91, Hakimi 92, Kante 96, Nakata 92, Grealish 89'du biliyorsunuz, 91 oldu. Jack Grealish, Cristiano Ronaldo 94, Osimhen çift forvet oynuyoruz artık, 91 oldu 88'den. Muhammed Salah takımımızın en yüksek genli oyuncusu, en yüksek overall oyuncusu 98 Muhammed Salah. İnanılmaz bir kart gerçekten, onu da oynamaya şu an sabırsızlanıyorum. Yedeklerde Bruno Fernandes, Roberto Carlos, Tavernier, Vela, Jota ve Zelaraya ve Matias Castro gibi önemli isimlerimiz de var. O zaman bir Dream Team diyelim. eFootball Ligi'nden bir üst klasmana yükselmek için mücadeleye başlayalım o zaman. Evet, Dream Team dedik. eFootball Ligi dedik. Ben 6. klasmandayım bu arada eFootball Ligi'nde. Yani 5. klasmana yükselmek için çalışıyorum. Şu an yükselmek için 9 puana ihtiyacım var. Evet, gördünüz. Yükselmek için 9 puana ihtiyacım var. Ve benim mevcut puanım 3. 5 maç hakkımız var. 9 puan yapmamız lazım. Yani 2 tane maç kazanırsak bitiyor, yetiyor bize. Ve 5. klasmana doğru hadi hayırlısı bakalım. Kolektif gücümde 2563 bu arada. 40'larda bir şeydi. Şu takım oyun tarzı seviyemize 90, 100 yaptık mı? Çok güzel, çok tatlı olacak. Stoper'de şey bozuyor. De Ligt bozuyor. Yani De Ligt'ın da bir 60 falan da oraya bir işte takım oyun tarzı seviyesi ve iyi olan bir genli bir stoper çıkartırsak gerçekten işime yarayacak. Evet, bu arada önerilerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Yani eFootball 2022'de başka hangi challenge'ları yapayım? Biliyorsunuz Fenerbahçe challenge yaptık. Napoli challenge'ını yaptık.
Başka hangi takımınkini yapayım? GP biriktirip yapabilirim. Ondan sonra işte Süper Lig karması yapabiliriz. Yani önerilerinizi yorumlarda belirtin ki ben de daha fazla çekeyim. Çünkü video artık çektikten sonra video fikri gelmiyor. Siz de yazmayınca hiç çekilmiyor. Bu arada rakibi buldu. Her neyse, şimdi maçımıza geçelim. İnşallah kazanırız. Az kadromla uzun zamandır maç atmıyordum videoda. Bakalım. Evet, Celtic kulübünü seçen bir arkadaş geldi. İleri diyelim, bir rakibin takımını da görelim. Oyun planı diyoruz. Bu bizim takımımız zaten. Rakip bilgisi dedik ve rakibimizin takımı 99 takım oyun tarzı seviyesi var ve gayet fena olmayan, hatta iyi bir kadrosu var. Modric'i, Gavi'si, Pedri'si, Araujo, Konate, Courtois, Alexandro, Maxim, Firmino, Adama Traore gibi önemli isimleri var ama bizim de takımımız çok güçlü. O zaman maça git dedim ve mücadele az sonra başlayacak. Ya zaten klasman yükseldikçe arkadaşlar daha zor rakipler geliyor. O yüzden hani 6. klasman bile çok şey değil bu arada. Kolay değil. Böyle rakipler geliyor ve bazıları iyi oynayanlar, yani çok ciddi oynayanlar çıkıyor. Bakalım bu nasıl oynuyor. Göreceğiz şimdi. Evet. Bakalım neler olacak.
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world.
Futbol liginde az takımımızla şov yapmaya geldik. Haydi.
Expectations rising, evidently the crowd hoping to be treated to a special contest.
Kazanalım. Puanımızı 6'ya çıkaralım.
It is the perfect backdrop for the players to walk out to.
Ondan sonra 9 yapıp 5. klasmana çıkalım. Haydi.
The ultra-modern home of Arsenal, a symbol of their class, their timeless sophistication.
Gerçekten rakibin oyuncuları da güçlü bu arada. Pedri'den topu kaptık. Ronaldo. Osimhen. Hızlı başladık. Maç hızlı başladı.
Just joining us, we are already underway.
Muhammed Salah pasını verdi şimdi Nakata. Nakata bıraktı Cristiano Ronaldo'ya.
And it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo bıraktı Nakata'ya.
It's Nakata!
Nakata! Nakata Courtois.
Very well to get to that.
94 Courtois.
Nakata sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Yani gayet önemli isimlerinden rakibin. Yerden çevirdik. Araujo.
And now they can spring out of defence.
Ronald Araujo. Adama Traore. Luka Modric. Modric'ten Firmino'ya.
It could be in here.
Dikkat edelim beyler.
Now it's Roberto Firmino.
Dikkat.
He's found a way through.
Hakimi. Hakimi yetiş ona.
He's through and all alone.
Firmino.
Shot a goal!
Firmino. Alex Meret vurdu. Direkten döndü. Alex Meret'e çarptı. Direkten döndü.
Well, they can break here.
Aman dikkat.
And it's Cristiano Ronaldo.
Şimdi Cristiano Ronaldo.
Now it's Osimhen.
Victor Osimhen. Osimhen bıraktı Muhammed Salah'a.
Long ball out to the right.
Salah tut onu oyunda.
Mohamed Salah.
Muhammed Salah.
Oh, that is lovely footwork.
Salah çekti soluna. Muhammed Salah gidiyor. Girecek içeriye ve korner.
And it's a corner.
Maç çok heyecanlı, istekli başladı. Nakata'nın şutu var. Firmino'nun şutu var. Cresswell. Cresswell. Bir ortada Cresswell'dan Ronaldo.
Point blank header!
Ön direkte CR7 ama kaleci Courtois.
That's a half-decent try.
Hakimi. Şimdi Modric. Luka Modric. Modric. Modric.
Lovely ball into space.
Pasını verdi Kante. Kante Modric. Tekrar topun Hakimi oldu.
Could have been dangerous, but it came to nothing.
Bir ara pas. Kante kesti. Alex Meret. Antonio Rüdiger. Rüdiger'den atak. Gavi. Gavi bıraktı.
Picked out brilliantly.
Inaki Williams. Inaki Williams.
And he's in on great chance.
Adama Traore. Adama Traore. Top ağlarda Celtic golü buluyor.
He scored!
Rakibimiz attı golü.
There was to be only one outcome.
Well, was there ever any doubt? It made it look like he's done it over and over and over again, and he has.
Kante.
I doubt very much that this was in the script.
Ronaldo. Grealish.
The ball is loose and the chase is on.
Hemen cevabını vermemiz lazım. 1-0 geriye düştük.
Well played. That has snuffed out the danger.
Ya çok defans arkasına sarktı ya.
Great defending, strong and determined.
Tutamadık.
Adama Traore.
Nasıl tutamadık bilmiyorum yani Adama Traore'yi. Alır mıyız? Hadi. Osimhen dön. Salah. Ronaldo.
Defenders on the back foot.
Jack Grealish. Grealish. Victor Osimhen.
Oh, that's a very decent ball now.
Osimhen ayağında tut Osimhen onu.
And he's onside.
Osimhen git.
Celtic can breathe again.
Sıyrılamadı Victor Osimhen. Kaleci çıktı aldı.
Just.
Well, I thought they got off lightly there.
Ah be.
The odds were stacked against them.
Pedri. Pedri'den büyük hata. Pedri'den büyük hata. Cristiano Ronaldo şimdi.
Picked out the runner. Oh, super ball.
Jack Grealish kontrol. Grealish. Grealish.
Grealish unable to make it happen for all his good intentions.
Kontrol edene ettik ama Courtois çok sinsizce geldi, aldı topu. Williams.
Out to the right. Adama Traore
Gerçekten maç bir orada bir burada yani. Traore orta çok kötü.
fires it in low.
Kante.
Nakata.
Nakata. Grealish.
Fenerbahce are trailing against the run of play.
Ronaldo. Victor Osimhen. Muhammed Salah.
Osimhen.
Osimhen.
And that interception was most necessary.
Hakimi, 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 ah Hakimi.
And there's his chance to lead the counter.
O aradan o pası geçirmen lazımdı ya. Arkadaşlar Hakimi büyük hata yaptı ama Rüdiger.
Well intercepted, and it certainly needed to be.
Şimdi Meret. Cresswell.
Forwards and with intent.
Jack Grealish.
And it's Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Victor Osimhen. Osimhen döndü.
No, the ball needed to be better there.
Şimdi Osimhen.
It's a wasted chance.
Yapma Osimhen.
Saint-Maximin.
Maçta durum 1-0.
Alexandro. Half an hour played now.
Top çeviriyorlar. Osimhen araya girer misin?
Possession football could seen plenty of it.
Osimhen araya gir.
What is it, though, that really makes it work?
Yapma be. Aldık ama bir türlü önünde kalmadı Victor Osimhen'in.
Well, for me, what makes it work is the fact that everyone in this team has the courage to show for the ball.
Abi yapmayın ya. Kadromuz daha güçlü ama işte
You can't shy away from it. You can't hide. You have to front up in a setup like this, and everyone is doing just that.
şans biraz yok. Ronaldo, Victor Osimhen, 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 Osimhen fake'ini verdi.
And you make it sound so simple.
Girmedi.
That is really good tenacity.
Osimhen. Net bir gol fırsatı kaçtı bizim adımıza. Victor Osimhen. Fake'ini verdi. Rakibe çarptı top. Cresswell. Bir ortada ondan. Ronaldo'ya mı geldi?
Defending of the desperate variety.
Kimse gelmiyor. N'Golo Kante. Kante.
Kante goes through the middle.
Kante yerde kaldı. Faul aldık.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Çok yakın bir yerden faul aldık. Haydi çocuklar. Hadi beyler. Atmamız lazım. Penaltı gibi 18 metre çok zor yakından free kick atmak ama
And just to confirm that the referee did issue a yellow card for that earlier incident.
You just can't argue with the referee there, Peter. He spelt it out for him earlier. Yeah, and I think it's a lesson to be learned.
Nakata! Kaleci Courtois.
Oh, the ball's come loose here.
Yakından free kick atmak çok zor. Kaleci oynattı zaten gördünüz. Yani ne diyeyim ki?
A corner it is then.
Korner. Cresswell. Orta geldi Ronaldo. Dönen top Jack Grealish. Kontrol. Jack Grealish aldı.
Oh, the ball's run loose here.
Kante kaydı.
Shapes to shoot!
Cristiano. Kaleci Courtois. Oha. Courtois. Çok yakın bir mesafeden müthiş kurtarış.
Adama Traore.
Ne yapıyor? Grealish attı çalımını, giriyor. Pasını da veriyor.
Osimhen.
Osimhen sıyrılır mısın? Osimhen!
He's got a goal!
Sarı Fırtına FC golü buluyor.
They are right back in business.
Golü bulduk. 1-1. Skorda denge var.
Was there ever any doubt?
Well, he always had the measure of the keeper there.
Jack Grealish attı çalımını.
Such confidence and composure.
İşte Osimhen'i görüyor.
Fenerbahce.
Osimhen Araujo'dan alıyor. Vuruyor, golünü atıyor.
Number 21. Fenerbahce grab the equaliser and we're all square.
1-1.
Well, this is to be expected, Peter.
Williams.
When you've got two strong teams of fairly equal standing, the outcome should all come down to finishing.
Rüdiger. Defans arkasına bir top. Cristiano Ronaldo.
Big Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo!
Ronaldo!
They've scored!
Cristiano Ronaldo 2-1 öne geçti Sarı Fırtına FC.
That was easy, almost too easy.
Well, I think the keeper has every reason to rip into that defence for allowing him to get into such a good position.
2-1 öne geçiyoruz. Ronaldo, Osimhen ve Ronaldo işbirliği. İşte bu.
Fenerbahce take the lead.
Well, they're very much the better team
Döndük. Comeback.
Has been indicated.
at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
Güzel bir comeback geldi bizden. Şimdi Ronaldo Adama Traore'den topu kaptı. Bizim takım bir gaza geldi. Osimhen pasını verdi şimdi Jack Grealish.
Now it's Grealish.
Grealish.
Now it's Osimhen.
Grealish iyi pas. Çok güzel pas. Victor Osimhen kaleci Courtois.
Oh, denied brilliantly!
Osimhen kaleci Courtois.
Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
İyi anlaştı Grealish Osimhen. Bu maç gerçekten çok iyiydi.
And this could be the final action of the first half.
Şimdi Nakata kullanacak. Hitoshi Nakata köşe vuruşunu kullandı.
And the header!
Kafa vuruşu kaleci Courtois.
Went with his head, but couldn't steer it in.
All he'll be thinking is, please, ground, swallow me up.
Ve hakem ilk 45 dakikayı bitiriyor.
And that is going to be the final action of the first half. Oh, what a comeback.
İlk 45 dakikanın sonunda 2-1 öndeyiz.
Certainly I didn't see that coming, nor I think did many in this crowd.
42 ve 44. dakikalarda golü bulduk. Sizler için kazanmaya çalışacağım arkadaşlar.
So there was the first half.
Bakalım.
Well, give me a moment to get my breath back.
Yani puanımı 6 yapıp 5.
What a super half of football.
klasmana bir adım daha yaklaşmak istiyoruz.
Instant attack, goals, comebacks, and the match being turned on its head.
Haydi. Osimhen ikinci yarı başladı şimdi Nakata.
Which way it's going to go from here, it's anyone's guess.
Bir kick-off boost gelir mi? Ronaldo, Jack Grealish, döndü Grealish, Grealish, Grealish bir orta kesti.
Fenerbahce into the half-time break with a narrow advantage.
Ronaldo indirir mi?
It's 2-1.
İndiremedik. Şimdi Luka Modric. Ya Kante içinden geçiyorsun adamın ama yani.
Already up and running for the second half.
Alman lazım topu ya.
So both teams emerge the same as they were before the break.
Williams. Williams. Inaki Williams. Döndü Inaki Williams. Pasını da veriyor.
Pedri gets his pass away.
Pedri de veriyor. Dikkat! Oy! Alex Meret! Bu arada çok güzel pas geldi Hakimi'den. Alex Meret %90'lık golü çıkardı yine.
And it's Adama Traore.
Devam ediyor kaldığı yerden.
Cresswell gets the better of his opponent and gets the ball. And here's the chance to counter.
Grealish. Konate. Şimdi Jack Grealish. Grealish aldı. Grealish sol kanattan gidiyor.
Oh, and he's broken the line here.
Jack Grealish attı çalımını Grealish. Girer mi içeriye? Konate. Şimdi Grealish'e çarptı.
It's Cristiano Ronaldo!
Ronaldo! Üstten dışarıda bir füze.
Was a matter of inches.
Ronaldo'dan Grealish taşıdı topu.
Cristiano Ronaldo nearly produced a moment of magic.
Ronaldo'nun önünde kaldı. Vurdu.
He knew the strike was pure.
Girmedi. Girse başlık golü gelirdi be. Delight.
Nice interception.
İndirdi. Nakata. Nakata bıraktı Grealish'e. Grealish.
Oh, that's a key interception.
O da Ronaldo düşüncesi ama maalesef geçmedi.
Pedri. So what can they make of this?
Şimdi Adama Traore. Araya giren isim Cresswell. Inaki Williams topu aldı. Inaki Williams vurdu. Alex Meret. Bravo Meret.
Good stop. That wasn't easy.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
İkinci kurtarışı. Çok iyi uzandı sağına. Soluna Meret. Modric. Köşe vuruşunu kullanacak.
They've played it short.
Paslaşarak kullandı korneri. Ronaldo girdi araya.
Oh, he's taken off it. That's really well played.
Şimdi Muhammed Salah pasını verdi N'Golo Kante.
Fenerbahce can counter properly here.
Kante. Hızlı çıkıyoruz.
Now it's Osimhen.
Osimhen.
Now it's Kante.
Kante gidiyor. Kante gole gidiyor.
He is through here.
N'Golo gidiyor. Kante gidiyor. Kante vur oğlum. Osimhen.
That looks a foul.
Kante. Faul.
Referee's given it.
<laughs> Oralar karıştı. Oralar karıştı. 61. dakika. 2-1 öndeyiz. De Ligt.
Celtic appear to be happy to let their front players stay up front all the time.
Kante. Salah. Osimhen. Ronaldo sırtı döndü.
Well, it's signalling to the opposition that they're setting themselves up for a counter-attack.
Pasını verdi. Şimdi Nakata. Biraz seri. Biraz seri beyler.
It's plain and simple.
Yani
A real chance to break.
Nakata yüzünden şu an kontra yedik. Williams sıkıntı yok, alırız.
It's a fair tumble under that challenge.
Hatasını telafi etti. Arkadaşının Kante.
Kante did well to emerge with the ball.
Şimdi Jack Grealish çekti.
That's a contest to keep an eye on.
Grealish. Grealish kaybetti topu. Kante bir de aldı. Kante makina arkadaşlar ya. Varsa kullanın.
Nakata. And that has left him in a heap.
Kesinlikle kullanın. Oyun en iyi dostlarından biri bu arada Osimhen.
Muscular approach does pay off here.
Çok güzel paslaştı Osimhen'le Ronaldo ama Ronaldo'nun arapası geçmedi be.
And back to the goalkeeper.
Antonio Rüdiger indirdi. De Ligt. De Ligt, aman De Ligt. Aman sakin olalım. Cresswell.
It's intense this pressure from the front.
Cresswell'dan
Oh, the chip pass hasn't quite come off.
Grealish düşüncesi. Evet, Courtois'da kaldı. Oyuncu değişikliği yapacağım. Roberto Carlos'u, Bruno Fernandes'i ve Jota'yı almayı düşünüyorum. Bakalım. Courtois uzun gönderdi. Antonio Rüdiger indirirsin oğlum. İndirdi. Şimdi Kante çekti. Kante gidiyor. Kante pasını verdi. Osimhen. Osimhen offside'da Osimhen. Yapma be.
Offside.
Çok hızlı. <laughs> Bazen offside ayarlayamıyor. Sıkıntı yok. Evet. Oyun durdu. Hemen oyuncu değişikliği yapacağım. Yedekler diyeceğim. Cresswell çok yoruldu. Roberto Carlos'u oyuna alıyorum. Bir dakika. Aynen. 93 Carlos. Hani neden oynatmadığımı da zaten videonun başında anlattım. Bakın bazı oyuncuların overall düştü mesela Nakata, Grealish, Osimhen 3 oyuncunun ve Rüdiger'in 4 oyuncunun overall'ını arttırıyor Cresswell. Ve Bruno Fernandes'i de alacağım. Düşse de sıkıntı yok yani. Yapacak bir şey yok. Ve Tavernier. Baktım Tavernier Jota değil, Tavernier hakimi çok yoruldu. O defansı yenilemek gerekiyor. 3 oyuncu değiştirdim. James Tavernier, Bruno Fernandes ve kimdi? Onu üçüncüyü unuttum.
We have got changes here from both sides, in fact.
Şimdi anlarız. Gomis'i aldı o.
Firmino.
Oh, he's bustling through. Can he finish?
Firmino gitti. Firmino vurdu. Alex Meret harikasın.
And the ball's come loose here. Oh, well cut out.
Şimdi Kante.
No margin for error there at all.
Kante. Kante, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes.
That's what has to be done now. No question about it.
Ronaldo. Osimhen.
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
Osimhen.
You know, the interest value in this game might just take off from here.
Kante. Roberto Carlos arkadaşlar. Orta Gomis. Alex Meret. Meret'ten Fernandes, garip pas. Roberto Carlos. Şimdi Grealish.
That pass has been well intercepted.
Ronaldo. Alır mısın oğlum? Bafetimbi Gomis tek pas.
Now it's Roberto Firmino.
Roberto Firmino. Firmino! Alex Meret dönen top.
Now he's going to be first to this.
Şut! Alex Meret. İki kurtarış aynı anda.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Bu adamın refleksleri süper. Şimdi Grealish döner mi? Döner mi? Döner mi? Döner. Gidiyor. Belini kırdı rakibinin orada. Bir daha gidiyor. Bir çalım daha.
He's got away.
Jack Grealish show.
Chance. It's in.
Osimhen! Gole bak gole. Gole bak.
Two up and threatening to pull clear.
Victor Osimhen. Maçtaki ikinci golü. 3-1. 3-1. Fişi çekti.
That is simply top drawer, beautifully served up and deliciously finished.
Ama yani iki kişiyi çalımlayıp bu asisti yapan Grealish'e büyük bir like bekliyorum.
It's a really, really good goal, and not just the way he finished it. He had to read the whole situation as it developed.
2 asist, bir maç 2 asist, 2 asist de Grealish'in Osimhen'e.
So the lead now is 2. It's loose and there's a race for the ball.
Tavernier, Kante, Osimhen, Muhammed Salah defansta büyük boşluk.
Now it's Osimhen. That's a nicely measured pass.
Cristiano Ronaldo gidiyor.
He's left his man.
Ronaldo, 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 Grealish üstten out.
He's in acres of space here.
Soluna geldi, ters ayağına geldi Jack
It's been out right.
That's a little unfortunate.
Grealish'in.
He had a lot of people worried then.
Dördüncü gol kaçtı ama sağına gelse affetmezdi bence. Kaleci de öndeydi çünkü. 88. dakika, güzel bir galibiyet olacağı benziyor. 3-1.
Gomis.
Goller çok güzel.
Gomis steaming forward.
Özellikle 3. golümüz bence hazırlanış bakımından çok iyi.
Oh, he's had it nicked away from him.
Pedri, şimdi Tavernier. Tavernier ilaç gibi geldi bu arada.
Now looking to orchestrate a counter.
Tavernier pasını verdi Grealish'e. Grealish yine gidiyor.
Gets away from his opponents.
Yine önü bomboş. Jack Grealish aşıttırma denedi ama topun dibine tam istediği gibi giremedi.
No, poor contact, nothing on the shot.
Pas verse belki gol. Bilerek açtı o kaleci orada fake vermek için. Ama sıkıntı yok. 3-1 öndeyiz zaten.
Challenge just a bit on the firm side.
Firmino.
Oh, he's taken out. That'll be a foul.
Ya hocam 90 artı 3 oyunu durduruyorsun ya.
It looks like he's picked up a bit of a knock from that challenge.
Tamam. Modric kullandı ve kazanıyoruz. Puanımızı 6 yapıyoruz.
So that's it. It is all over.
6.
Well, somehow they turned it round.
klasmanda 6 puan alıyoruz. Ve bir maç daha kazanırsak 5.
Every ounce of energy, emotional, physical, mental, is spent.
klasmana yükseleceğiz.
That is some win.
Umarım çıkarız. Bakın istatistikler ekranlarda, inanılmaz bir maç oldu.
Osimhen voted man of the match, and deservedly so.
Rakip 6'ya 4. Biz 14 şutun 11'i kaleyi buldu.
More with that, Jim, what are you thinking?
3'ü girdi.
Fenerbahce very impressive here, Peter.
Kalecisi çok iyi kurtarışlar yaptı.
The backbone of this team is so strong, and it proved to be the decisive area.
Bizim kalecimiz çok iyi kurtarışlar yaptı. Gerçekten efsaneydi. Güzel goller atıldı. Osimhen'le Grealish maçın adamıydı bence. Bu ikisine ve bu maça güzel bir like patlaması bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla eFootball 2022 videoları gelmesini istiyorsanız hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.